Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hepinizi tek çaktırmayın. Tek hesaplaşmaya giriyoruz. Bakalım bakalım kimler gelecek. Zaten Edgar ve Shelly'nin dışında hiç kimse gelmeyeceği için ve benim Shelly'nin de max kademe olduğu için Edgar alacağız. Aslında şeyde bu sesi full kısayım. Her türlü geliyor. Ses istemiyorum. Şunu alacağım, canım istemiyor. Klasik Edgar'ı daha çok seviyorum. Böyle mavi vuruşlar falan etkiliyor beni. Güzel yani. Oo, Mega Edgar var. Full Bull Shelly Bibi. Başka bir şey yok yani. Şu vuruşlar beni etkiliyor işte. Aksesuarı bastım. Bu ölecek. Tamam. Sert iniş sayesinde 1350 vurduk. O yüzden tek de öldü. Şurada bu var. Şunu alalım. Öldürecekler beni burada. Hop. Hop hop. Öldü. Güzel çevirdim. Üçümüz dönüyoruz şu an. Ama ben onları öldüreceğim tabii ki. Hop hop. Beni öldüremez. Bu kostümle beni hiç kimse öldüremez. Çünkü bu kostüm benim oynayışımı falan değiştiriyor. Böyle bir şey yok. Takım olanları burada fena yapıyoruz. Bu bile benden kaçıyor arkadaşlar. Bu yakışmadı. Ben ona ne yaptım ki? Ben ona saldırmadım. Ama neyse. Artı 2 kupa geldi sonunda. Ay sonunda diyorum sonuçta. Bakalım hangi rakipler gelecek. Zaten Bibi, Bull, Shelly dışında başka rakip gelmiyor ama neyse. Bakalım. Kenji, Colette, Colt, Dyna, Fang, yine Edgar. Daha sonra göremedim. Surge'ü söylemiş miydim bilmiyorum ama. Gel dönek.
Oğlum ben seni öldürürüm bak. Döneyim oğlum. Normalde Colette'le Edgar birbirimize aşıklar. Bak ben bitireceğim seni. Ulti bas lan. Ulti bas. Böyle. Böyle şey yaparsın işte. Bitireceğim ki seni. Bak. Neyse. Korkak. Anca kaçar. Şöyle yap. Gel lan. Gel. Gel. Korkak. Dönek onu. Hop. Böyle yersin işte dislike. Çiğniye çiğniye. Şöyle gitmiş gibi yapıp. Dur ben bu koya atlayayım. Oha. Öldürecek de neredeyse. Oğlum. Arkadaşımla kalmışız sonunda. Bak oraya gittim zannedecek ama orada olmayacağım. Hop şöyle. Biz de hakkımızı da basalım. Mükemmel maç bu arada. Edgar'dan nefret ediyorum ama Edgar'ı bine kasmak zorundayım. Gerçekten. Edgar anne özür dilerim ama gerçekten nefret ediyorum. Çünkü bu karakter ne olduğunu anlamadan sizi yok ediyor. O yüzden Şimdi öyle ama neyse. Bir şey demeyeceğim. Hadi dönelim. Neyse. Bu onun olacağını biliyordum. Ama yine de şansımı denedim. Aslında hiçbir şansım yok ama yine de %1 şansım var mı diye denedim. Olsun, en azından denedik. Direkt salmadık. O Spike. Bo ne alaka? Bo burada gitmez. Aa doğru. Kartal gözü sayesinde. Kartal gözü müydü lan o? Yıldız gücünün ismini unuttum. Yıldız gücüyle daha çok görebiliyor ya. Sen bittin. Bana saldırmasaydın.
Oo Edgar. Oğlum bak Stu. Stu gel. Stu neredesin? Ha burada. Bak Stu. O karakter öyle oynanmaz. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Adam sadece kaçıp duruyor yani benim. Buna bir karşı bir şeyim olmaz. Ben de Stu alırım. Edgar'ı vurarım böyle 3 mermiyle. Tek 3 vuruşunda 6000 ver. Sonra bana atlar. Ben de ulti ata ata kaçarım yani. Bunu yapmak kolay. Bir level Stu bile yapabilir bunu yani. Zor değil. O yükü çalmayacaktım. Şimdi o yükü çaldın diye hayatını mahvedeceğim. Mortis hayatını ama. Gel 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 gel. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma kaçma. Neyse o öldü zaten. O niye bana atlamadı? Neyse bir şey demeyeceğim. Hop. Teşekkürler. Hop. Öyle. Ben bu el Primo'yla takım olurum. Primo gel. Primo aksesuar bas. Primo. Primo aksesuar bas. Yanına yaklaşayım. Vurmazsan. Ne? Tam. Tam takım olarak. Sen neyse. Bulaşmayacağım. Dogmuş. Şöyle bir ortama giriş yapalım. Ben az önce arkadaşımı öldürdüm değil mi? Şuradan önce. Şöyle. Abi ben nasıl öldüm? Bak palyaço basıyor. Sanki çok bir şey yaptım. Aksesuar basıp gezdi. Sonra <laughs> aksesuarla vuruş attı. Neredeyse 5000 hasar verdi. Sonra bir tane daha vuruş attı. Çok bir şey yapıp palyaço atmış oldu. Wow. Gerçekten çok zor bir şeymiş. Ben de yapamazdım. Abi bak burada bu var. Bu şuradan bunu alabilirsem. Alamadım. Buradan alacağım ama. Abi niye böyle oluyor ya? Ali varmış. Ali'den nefret ediyorum. Bir toksik daha karakter o. İnternet, internet yapma bunu, internet, internet. Yapma bana bunu internet.
İnternet. İnternetim. Abi kaçıncı oldum bari onu söyle. Dokuzuncu ne ya? İnternet olmayan birine niye bu kadar para veriyorsunuz? Hadi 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 hadi. Oh girdi. O Bull Bull, El Primo, Leon, Bull, Leon. Nedense birkaç tane aynı karakter gelmiş. Ben seni alırım bu arada buradan. Sen bana vuruş atmayacaktın. Şuradan şu yukarı alalım. Hadi sana döneyim. Hadi. Onu atlasan ölecek. Oğlum dönüyorum işte. Bu şeymiş. Hop şöyle atlarım. Böyle de dislike'a basarım. Tam şöyle. Sprey'in yanına şurada bir Miko var. Oha, o Miko nasıl öyle zıplıyor? Ben oraya atlamış gibi yaparım, sonra bunu buraya atlatırım. Bu video mu çekiyor herhalde? Ha, çekmiyormuş. Ben şimdi ne yapacağım? Bak baba izle. Sıçtım ha. Orada öleceksin ki sen. O burada beni öldürecek. Ultim de olsun. Lütfen ultim de olsun. Neyse. Ultim de olsaydı onun ters tarafına şey yapıp onu zehirde bırakabilirdim. Ve ölmezdim de. Ortaya girmekten korktuğum için girmek istemiyorum. Adamın hiper şarj kostümü Edgar'ı var ya. Ben ne istiyordum çünkü. Mortis bana dalma bence. Öyle bekleyeceğim. Bitirdim seni.
Aa. Bunları sevmiyorum. Bu Edgar, Shelly'den nefret ediyorum. Shelly'yi bin yaptım ama Shelly'den nefret etmiyorum. Shelly güzel karakter aslında. Ama çok toksik. Edgar'ı öldür. Shelly Edgar'ı öldürmesi gerekenler ulti ve dislike. O zaman Edgar'ı öldürür. Hop. Atla üstüme, atla atla atla. Ya siz niye yandan vuruyorsunuz oğlum? 20 kişi üstüme daldınız. Ben onu öldürürdüm ya. Shelly de oynayamıyorum. Ne oynayayım ben? Arkadaşlar ben ne oynayayım önerin. Kenji oynayacağım. Ama yine normal kostümle, kostümsüz oynayacağım. Hatta Meyve Samurai Kenji gir. Tamam. Bununla oynayacağım. Kenji'yi de son bir maç kala 800'e düşürdüm ya. 1000 kupaya son bir maç kaldı. Sonra 800 kupa zaten bitirdiler Kenji'yi. Hop hop hop. Şunu şuradan alalım. Hop ben oğlum ben arkaya kayacaktım. Nasıl yaptım ben onu ya? Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar ya. Kupa düşmek için mi giriyorum? Kupayı arttırmak için mi? Neyse. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.